Evet, Türkiye'nin en eğlenceli yarışma programı Cevap Ver Türkiye'ye hoş geldiniz.
Bravo. Evet sevgili izleyenler, hafta sonunda böyle ailece oturup izleyebileceğiniz harika bir yarışma programımız var artık. Burada bizler baş harfini vereceğiz. Devamını sizler getireceksiniz. Çok güzel sorularımız olacak. Çok güzel iki takım gelecek. Bu iki takım birbiriyle yarışacak ve bir takımın tam 200 bin lira kazanma şansı var. Hem eğleneceğiz hem kazanacağız yani. Sevgili eşim de hazırsa.
Harika anlattın.
Çok güzel anlatırım anlatıcılıkta.
Yarışmamız yayınlandıktan sonra gelen yorumları okumayı çok severim.
Evet, ne diyorlar?
Çok güzel yorumlar geliyor.
Öyle mi?
Ve böyle ailecek izlenebilen bir yarışma olması beni çok mutlu ediyor. Böyle gelen yorumlarda hep işte çocuklarımızla izliyoruz, işte çekirdeklerimizi aldık. İşte 3 yaşındaki çocuğum, 5 yaşındaki, 8 yaşındaki, işte karı koca, işte annemi aldım, babamı aldım falan. Böyle topluca izlenen bir yarışma olması beni çok mutlu etti.
Zaten ama tam da amacımız oydu, böyle bir aile yarışması yapmaktı. Yani o yüzden de şu an hem bizim karı koca olmamız hem de özellikle bu bölüm açısından tam bir aile yarışması olacak.
Evet.
Çünkü bu tarafta kocalar, bu tarafta da eşleri olacak.
Bu tarafta kadınlar, bu tarafta eşleri olacak.
Bu tarafta kadınlar, bu tarafta da kadınlara teslim olmuş kocalar.
Hanımcılar, kadınlar ve hanımcılar.
Hanımcılar.
Böyle bir yarışma olacak.
Evet, çok güzel. Güzel, ilk defa deneyeceğiz bugün böyle bir iki takım yapmayı, çok güzel bence.
Evet. Karı koca rekabeti gerçekten üst seviyede olacak. Heyecanlıyım o yüzden ben de.
Evet, bugün rekabet ekstra bir şey.
Ben tabii ki hanım tarafıyım.
Ben de bey tarafıyım.
Sen de hanımcı tarafısın.
Broş.
Bakayım broşuna.
<laughs> Yine broş.
Yine B böceği koymuşsun oraya.
Hayır, Uğur böceği var bugün.
Bu tam bir kara Fatma. Bu net... Ne?
Hayır, Uğur böceği. Uğur böceği.
Aşkım kara Fatma bu.
Uğur böceği, uğur, bereket. Bereket ve uğur getiriyor. İnsanlar <laughs> ya, bu broş gelseni sevmedin.
Bu ve bereket şakasını da hiç sevmedim. Sürekli her şey bereket deme şakası beni sinir ediyor.
Önemli olan bereket aşkım. Sen bugün ama bu çok iyiymiş.
Peki sana çok saçma bir şey söyleyeceğim. Buradaki bu iğne, bu ne?
Bu kıyafet... Aşkım ne yapıyorsun ya?
Böyle çıkmış bu.
Aşkım ben senin bir şeyini çekip çıkarıyor muyum bunu?
Hayır, böyle duruyordu, duruyordu. Burada
Benim belki her şey birbirine bağlı. Onu bir çözeceksin, her şey çözülecek belki.
sevgili yönetmenim inan ki çözülmez.
<laughs> Çözülebilir.
Ama sevgili yönetmenim görmüştür. İğnen çıkık duruyordu da o yüzden.
Tamam, hadi başlayalım mı?
Evet, önce ben zaten hanım tarafıyım. O yüzden tabii ki hanım takımını çağırıyorum.
Evet, hanım tarafı. Buyur canım.
Komşu bağı takımı gelsin bakalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
İşte bu.
Bravo, hoş geldiniz. Harika.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hanım. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Şimdi eşlerinizi çağırıyorum. Bak siz komşu bağı demişler, onlar eş bağı demişler. Görüyorsun değil mi? İsim olarak. Daha isimden teslim olduk karşı tarafa biz şu an.
Keşke hanımlar ve hanımcılar olsaydı.
Hanımlar ve hanımcılar, o da güzelmiş. Evet, eş bağı geliyor alkışlarınızla.
İşte bu.
Ya aşırı tatlı ya.
Evet, birbirlerine.
Aa!
Evet.
Ne oluyor ya?
Çok güzel.
Bakın.
Çalışılmış falan.
Bunu da böyle tamamlarız, böyle de tamamlarız.
Bunlar ne oluyor ya?
Kader ortağıyız biz.
Ne kadar hırslanmışlar.
Bu nasıl bir şey ya?
<laughs>
Arkada niye koreografi çalıştınız? Herkes birbirine çakmak yap.
Bence çok ne demek ya? Biz böyleyiz, çalıştık geldik.
Siz kim pardon?
Bizler eş bağları. Eş bağıyız biz, çok hazırız bu yarışmaya. Ama yine siz başlayın.
Biz daha çok hazırız.
Buyurun hanımefendiler başlasın. Buyurun.
Hemen gidiyorum takımın yanına. Tabii ki önce hanımlar başlayacak.
Hadi git bakalım.
Evet.
Hem sizi tanıyalım hem karı koca katılmaya karar verdiniz. Hep birlikte karşılıklı rekabet ortamı var.
Evet.
Birazcık onları anlatın. Hem de komşusunuz hepiniz.
Evet.
Evet.
İnanılmaz güzel bir program olacağını hissediyorum yani.
En az 7 senedir komşuyuz hepimiz.
Müthiş.
Aynı binada oturuyoruz. Sürekli birbirimizdeyiz zaten, hiç ayrılmıyoruz. Eşimle 7 senedir evliyiz. Bir kızımız var 4 yaşında.
Maşallah.
Bu şekilde.
Hanımlar olarak mı katılmak istediniz? Ondan sonra eşler mi dahil oldu?
Evet. Ya biz hanımlar olarak katılmak istedik. Daha sonra eşler dahil oldu. Yani onları aslında ikna etmemiz çok kolay oldu. Hatta dünden razıymışlar.
Evet. Gerçekten.
Onlar bizden fazla hırslı çıktılar ve bizden daha heyecanlılar.
Ya koreografi hazırlamışlar zaten, çözemedim.
Hani biz ilk başta şey yaptık hani ya acaba hani birini ikna etsek birini edebilir miyiz falan diye. Hayır biz söyledik onlara böyle şey görüntülü konuşuyoruz işte grubumuzdan falan. Bir söyledik hepsi o tamam olur falan.
Ay ne kadar güzel ya.
<laughs> Dedik ya bu kadar kolay. <laughs> Hiç beklemiyorduk.
Siz daha başarılısınızdır diye tahmin ediyorum.
Tabii ki de.
Peki iddialı mısınız yarışmada? Yarışmayı izlediniz. Birazcık denemişsinizdir kendinize.
Evet. Evet, şey yapıyoruz mesela Duygu'da toplanıp biz kendi aramızda yarışma yapıyoruz. İki akşam bunu denedik kızlara erkekler şeklinde, hatta süre falan.
Yarıştınız mı erkeklerle?
Evet, süre falan tuttuk kendi
Evet.
Kim kazandı?
aramızda. Yani aslında puan yazmadık ama bence kesin biz kazandık.
Her türlü siz kazanıyorsunuz.
Evet.
Yani şu an erkekler
<laughs>
Hikayede.
kazansa da biz kazanmış olacağız.
Evet.
Evet, ben.
Yani sizin kazandığınız para da bize yarar ama biz kazanırsak en azından size laf söylemek düşmez. Hakkımızla kazanmış oluruz. Daha güzel olur.
Aynen öyle.
Canan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de Canan. 5 yıldır evliyiz eşimle. 3 yaşında bir kızımız var. Organizatör biz olduğumuz için hiç boşuna heveslenmesinler.
Heveslenmesinler.
Kazanacağız. Biz çok anı paylaştık birlikte.
Kazanacak.
Aynı binada oturuyoruz. 5 yıldır da çok anımız var. Bir yenisini eklemek istiyoruz. Eğlenmek istiyoruz. Çocuklarımıza bırakmak istiyoruz.
Çok eğleneceğiz. Güzel eğleneceğiz. Paramızı da kazanacağız.
İnşallah.
Döneceğiz. Ayşe Hanım en güven veren sizsiniz şu an takımda. <laughs> Sırtlarını size yaslamışlar orada. En sona da sizi koymuşlar. En iyi siz bilirsiniz.
Tabii tabii. Biz çok sonradan dahil olduk ama yarışmaya. Arkadaş aradı sağ olsun. Dedi ki hemen bize gelmen lazım. Dedim hayırdır falan. Gel gel dedi, çok acil gelmen lazım falan. Ben de hızlı hızlı indim aşağıya. Dedi ki biz yarışmaya gidiyoruz falan. Dedim nereye?
Hemen sen de geliyorsun.
Evet gidiyoruz gidiyoruz dedi.
Koş.
O yüzden dedim tamam gidelim o zaman, hiç şey yapmadan.
Siz de eşinizi ikna ettiniz.
Aynen, o da dünden hazır zaten.
Hayır, Nazım abiyi aradık.
Hepimiz.
Onların ismi dünden hazır olmalı.
Bence de dünden hazır olsaymış sizin takımın adı
Bak mantıklıymış aslında.
Ya adamlar kendileri ikna etmişler gelmeye, yine yaranamamışlar ya.
güzel olur.
Dünden hazırlarmış diyor. Yani sizi kırmamışlar, bir teklif gelmiş. Tam yarışırız demişler. Ne kadar güzel bir şey işte.
Çok güzel canım.
Ama yani sürekli bir oradan gözdağı verme var.
Yani kırma gibi bir şey.
Hani bizim aklımıza geldi. İlk biz başvurduk. Bizim kazanmamız.
Ama ilk biz başvurmuşuz.
Tamam da yani ilk başvuran kazanmıyor ki. Lütfen baskı altına girmiyoruz arkadaşlar. Lütfen çirkinleşiyoruz. Sonra evde halledersiniz. Bana ne? Şu an burada ben halledemiyorum.
Sen nasıl halledeceksin evde?
<laughs> Ben halledemiyorum. Bak.
Önce sen kendini hallet.
Hayır ben şey istemiyorum. Böyle bir hanımlar başvurdu da biz daha mütevazi davranalım diye bir şey yok. Gayet çok iddialı yarışacağız değil mi hocam? Neydi isim?
Kesinlikle. Ya.
Yasin, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Böyle herkes karşısındakiyle evli değil mi?
Evet.
Evet. Tamam, o çok güzel. Yasin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne iş yapıyorsun?
Ben bir özel sektörde üretim sorumlusu olarak çalışıyorum.
Üretim sorumlusu, süper.
Evet. 7 yıllık evliyiz. 4 yaşında bir kızımız var.
Ya yaşlar hep aynı çocukların, o çok güzel.
Birlikte büyüyordur
Evet.
Yani
çocuklar, çok güzel.
Biz kreşe vermiyoruz.
evet.
Harika ya, müthiş.
Zaten evler kreş gibi.
Ya
Hep sürekli birinin evinde toplanıyorduk.
Sürekli.
Her gün.
Çocuklar orada, çocuklar burada.
Şey oluyor zaten.
Her gün.
Şimdi mesela Duygu'ya iniyoruz. Duygu işte çocuklarımızla birlikte. Sonra diyor ki hadi ben de onların evine gideyim. Elisa mesela kızı.
Evet.
Sonra bizden de başka bir komşuya gidiyoruz. Sürekli böyle.
ay şeyi yani yaşları nasıl denk getirdiniz?
Şimdi kapı kapı dolun.
Hepiniz bir gece hadi çocuk yapıyoruz diye karar mı verdiniz?
Denk geldi.
Yani çünkü çok denk yani.
Vermedik.
Denk gelmiş hocam.
Doğaçlama mı öyle mi?
Evet, evet, evet.
Bir de hepinizin kızı var.
Evet.
Evet. O da inanılmaz.
Bizim oğlan da var.
Bir tane olan. Ya hiç kavga etmiyor musunuz? Hiç böyle tartışma, küslük, hiçbir şey olmadı mı?
Küslük hiç olmadı.
Ya birbirimizi tanıyoruz artık.
Yani evet.
Çok uzun zaman olmuş zaten.
Evet. Yani o onu yazdıysa kesin bir şeye takılmıştır diyoruz.
Yani.
Sonra ertesi gün normal devam ediyoruz.
Konuşup çözüyorsunuz.
Hallederiz biz diyoruz.
Peki komşular arasında böyle sevmediğiniz bir komşu.
Yani.
Çünkü komşular arasında sevilmeyen bir komşu vardır.
Yani.
Bir tane var mı? Bir tane.
Ama bunu söyleyince kaç, bu ne kadar bir apartman bu? Kaç?
15 tane.
15 tane.
Bir canım
15 tane.
He tamam, bilemez o.
15'te bir.
Kendini bilemez mi şu an bir kim
Anlamaz.
Bilir.
olduğunu?
Bence bilir.
Bilir mi?
Biliyor mu?
Çünkü biz hepimiz çok iyi anlaşıyoruz.
Binayı kilitleyecekler.
Siz onun eşiyle anlaşıyor musunuz, o sevilmeyen komşunun eşiyle?
Biz de anlaşamıyoruz. Yani şöyle anlaşamıyoruz aslında. Anlaşmaya çalışıyoruz ama yani olmuyor.
Olmuyor.
Frekanslar tutmuyor diyelim.
Bence imza toplayıp onu apartmandan attırın.
Onların yerine siz alalım.
Gerek yok ya.
Evet. Onların yerine biz geliriz.
Gerek yok.
Gerek yok.
Sen yarışmaya izleyebildin mi abi hiç direkt?
Hocam her bölümünü izledim.
Her bölümü izledin.
Tabii tabii, hatta az önce bile gelirken yolda sürekli izledik. Yani hiç kesin, evet.
Çözdünüz ha. İyi misin peki? Kaptan yapmışlar seni.
İyiyiz. İyiyiz, iyiyiz.
Kaptan olarak seçilmende bir sebep var mı?
Yani şöyle sebep, eşim o tarafta olmak zorunda kaldı gibi. Yani ben de burada
Mecburi.
Eş durumundan mı?
yani mecbur oldum. Biraz eş durumu oldu diyelim.
Eş kontenjanı.
<laughs> Eş bu.
Aynen.
Eşin oranın kaptanı oldu diye seni de buraya zorla koydular mı?
Evet. Gibi. Yani gibi diyelim.
Mecburen mi yani?
Biraz bana kalacak gibiydi de sonradan
Ben de istiyorum tabii de.
Oraya kaldı.
Evet.
Güveniyor musun? Kaptana güveniyor musun?
her zaman. Sonuna kadar. Sonuna kadar.
Neden? Eş durumundan kaptanmış. Niye güveniyorsunuz yani?
Hocam o kadar da değil yani. Ben de kendime güveniyorum. Sen de
<laughs> Çok tatlı.
Sen de bizi çok harcadın.
yani gömme bizi.
Tamam, inanıyorlarsa bence. Ahmet sen ne iş yapıyorsun abi?
Finans sektöründe çalışıyorum özelde.
Süper.
35 yaşındayım.
Çok iyi.
5,5 yıldır atarlı bir kadınla. Harika bir evliliğimiz var.
Atarlı mı?
Atarlı mı dedi?
Atarlı mı dedi?
Atarlı.
Sen başta yaktın kendini ya.
Aa, başlangıçta atarlı neden?
Eser Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır. <laughs>
Söylüyorum. O zaman
Bir dakika, şu an hayır diyemez.
Söyleyebilirsiniz tabii ki.
Lütfen lütfen.
Atara atar, Bartınlıyız.
Gidere gider.
Aga şeklimiz yeter.
Aha.
Siz yanmışsınız.
Onun yaptığı atar 5,5 yıldır benim hayatıma renk katıyor.
Allah sabır versin Ahmet
Hiçbir sıkıntı yok.
Onun yaptığı atar. Ben dedim ki bir girecek yine hata yapacak.
Yok.
Dedi ki 5,5 yıldır hayatıma renk katıyor.
Yok yok. Aa, ne kadar tatlı.
Bizi kolay bir rakip olarak aslında seçtiler karşılarına. Ama yarışmanın sonunda pişman olacaklar.
Peki kazanırsanız mesela siz kazanırsanız bunun hesabını nasıl verecek? Yani ne yapacaksınız? Yani ne yapacaksınız mesela?
Parayı verecekler.
Ya aslında kazansak da kaybetsek de biz kaybediyoruz herhalde.
Ne?
Ben anlamadım.
Abi o konuya hiç girme ya.
Şimdi
Bir plan yok mu?
Var var.
Bu.
Onlar kazanırsa onlar kızlar olarak bir tatile gidiyorlar. Böyle bir kış tatili.
Evet.
Biz kazanırsak onlarla beraber gitmek istiyoruz.
Onlar bizi götürüyorlar.
Eğer kazanırsanız
Ama birlikte gitmek de güzel olabilir ama onlarla gitmek istemiyor musunuz? Kız kıza daha güzel olur.
Yani biz kazanırsak onlara evet.
Biraz Çocuk baksınlar, biraz kafa dinleyelim yeter.
Biz gezelim.
Evet.
Ben anlamadım ya. Gerçekten bu hikayede kazanan erkek yok.
Abi biz daha baştan kaybettik bu arada.
Siz abi ne iş yapıyoruz?
direkt finale geçelim.
Canan'ın eşiyim. İlk defa tabii bu süre zarfında eşlerimizle karşılıklı bir diyalogumuz olacak. Bakalım nasıl bir süreç bekliyor.
Hiç böyle şey falan oynar mıydınız aranızda hani apartmanda buluşup ne bileyim böyle ev oyunları, tabular, mabular oynuyor musunuz?
Şöyle, Pandemi sürecinde çok birlikteliğimiz oldu. Sabahlara kadar aklınıza ne gelecek varsa bütün oyunları oynamışlığımız var.
Oynadınız.
Tabii tabii.
Böyle erkeklere kızlar diye ayrıldığınız oldu mu yani?
Oldu.
Orada da genelde hep erkeklere kızlar oynuyorduk zaten.
Kim kazanıyordu?
Genelde biz kazanıyoruz.
Ne?
Bu konuda mütevazı olamayacağız.
Çünkü Mesut çok hırslı. Asla yenilmeyi hazmedemiyor. Buradan bunu duyuruyorum.
Hazmedemiyor. Ha, aslında yeniliyor diyorsun.
Başka yollarla.
Ha.
Neyse.
Başka yollardan kazanmaya mı çalışıyorsun Mesut?
Yok kesinlikle ya. Neyse.
Cazgırlık yapıyor musun?
Hayır, hayır.
Evet.
Seviyeli bir şey var.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de çok cazgırımdır. Saç baş gireriz birbirimize.
Girelim. Bugün nasıl olsa aynı apartmandayız.
Sessiz böyle.
Siz altı altı mı?
Evet Nazım hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben Nazım Karaoğlu.
Memnun oldum.
1981 doğumluyum.
81'lisin abi.
Evet, kamu personeliyim ben de.
Süper.
Bir oğlum, bir kızımız var.
Maşallah.
10 yaşında oğlumuz, 10 yaşında kızımız var.
Maşallah.
Süper.
Ayşe'nin eşiyim.
Ayşe'nin eşisin. Siz de sonra da dahil oldunuz.
Ne güzel ya beyler.
Evet, biz de sonradan aynı şekilde arkadaşlarla. Sonradan dahil
Süper. Hoş geldiniz.
Sen de programı Berfu'nun eşim de açarsan <laughs> çok güzel olur bence.
Ben de. Merhabalar ben Berfu'nun eşiyim. <laughs> Öyle mi konuşayım?
Hep öyle anlatmak çok hoşuma gitti.
Tamam Berfu'nun eşiyim.
Pamuk oldu gönlüm.
Bunu hep söyleyeceğim bilmeyenler için.
Merhaba ben Berfu.
Bilmiyorlar mı sanki senin eşin olduğumu?
Ya bilmeyen varsa hatırlatırım.
<laughs> Evet.
Evet.
Ben de Berfu'nun eşiyim abi. Hoş geldiniz. Güzel bir şekilde.